Merhabalar, bugün yeni eşyalardan, yeni kostümlerden, yeni dükkan sisteminden vesaire her şeyden bahsediyor olacağız. İlk olarak eşya görselleriyle başlayalım. Ee, başta bu menüyü açtığınızda aşırı korkunç, aşırı kaotik görünüyor. Çünkü neredeyse tüm eşyaların görüntüsü değişti ve alışmamız kesinlikle vakit alacak. Ama e, bunu kolaylaştırmak için artık bir önerilen eşya ekranı var ve oyunu açmanızla beraber oyun size karşınızdaki şampiyonlara göre, e, bu şampiyonu oynayan yüksek elo oyuncuların tercihlerine göre falan eşya önermeye başlıyor. Mesela bana diyor ki işte e, bu Kraken Slayer veya ileri atılmayı sağlayan bu Gale Force eşyasını alabilirsin diyor. Bu şekilde bu build'den gidebilirim. Altta normalde şampiyon görselleri olacak. Sallıyorum. Karşıdaki tankı işaretleyecek burada. Bu karaktere karşı bunu al veya bu karakterlere karşı bunu al şeklinde işaretler olacak. Bunun üstünde çalışıyorlar. Benim en sevdiğim özelliği yeni dükkanın şu sol taraftaki hep duran menü oldu. Her oyuncunun ihtiyaç duyacağı, herkesin her zaman alması gereken eşyalar buraya ayrı bir sekme olarak konmuş. İksirini, totemini, kontrol totemini ve çizmelerini buradan kafana göre alabiliyorsun ve bu bence çok büyük bir rahatlık. Aynı zamanda eşya setlerimizi yine buraya yapabileceğiz ama genel olarak algoritmanın önerdiği eşyalarla buradan hızlıca ilerleyebiliyor olacağız. Burası basit menü, kolay menü. Burası ise e, tüm eşyalara bakabileceğiniz karışık olan metü, e, menü. En altta mitik eşyaları, ihtişamlı eşyaları görebilirsiniz. Önerilenler de yıldızla işaretlenmiş durumda. Şimdi ormandaki değişikliklerden de biraz bahsetmek istiyorum. Bu arada eşyaları okumak isteyenler grubu diye bir gruba girdim. O yüzden kafama göre A F K takılıyorum. Yanlış anlamayın. P B E'deyiz zaten. Test sunucusundayız.
It's not stealing if they're dead.
İlk olarak bütün orman kamplarının hareket hızı arttırıldı. Bunun anlamı şu. Kite'lamak daha zor. Kite'lamak daha az ödüllendiriyor. Yani ben vurdum, geri çekildim. Onun hatayla kendi arama vakit koyup o şekilde bir şeyler yaptığımda falan ee, daha az can kaybederek kesebiliyordum ormanı.
I've got values.
Artık böyle bir şey e, daha zor.
Backup license.
Orman yaratıkları daha hızlı şekilde üzerinize koşuyorlar ve dirençleriyle de ilgili e, değişiklikler mevcut. <laughs> Selamlaştık orada küçük bir Jax'le. Yampiri Yengeç'in altmış zırh ve büyü direnci vardı eskiden.
Honor is the rust on a steel blade.
Yampiri Yengeç stun yediği zaman bu altmış zırh ve büyü direncini kaybediyordu. Bunu birçok yeni oyuncu bilmiyordu. Daha anlaşılır olması için artık bu şekilde yüzde altmış cana eşdeğer bir kalkanı var Yampiri Yengeç'in. Ve Yampiri Yengec'e işte böyle sersemletme, e, yerine sabitleme gibi bir şey uyguladığınız zaman bu kalkan direkt siliniyor. Bunun matematiksel olarak bir farkı yok. altmış zırh kaybetmekle yüzde altmış cana sahip olmak aynı şey. Çünkü efektif canı yüzde altmış arttırıyor altmış zırh dediği şey neredeyse tam olarak.
I go where the trouble is.
Ee, o yüzden tamamen bu yeni oyuncuların daha kolay görmesini sağlayan bir şey. Kayacıların renginin farklı olduğunu zaten az önce de fark ettiniz. Kayacıların da artık küçüklere daha fazla altın veriyor eskisine göre. Video sırasında söylemeyi unuttum. Yampiri yengeci kestiğinizde artık size can vermiyor. Mana veriyor ve Gromp'u kestiğiniz zaman can ve mana dolduruyorsunuz. Böyle küçük bir değişiklik de var. Ormandaki değişiklikler büyük değil. Genel olarak yeni oyuncuların anlamasını ve orman dönmesini kolaylaştıran, profesyonel hardcore ormanı kayıtlayan adamla ormana biraz daha bodoslama giren e, oyuncu arasındaki farkı azaltan e, küçük bir iyileştirme diyelim. Kostümlere geçelim. Şimdi gelin yeni kostümlerle devam edelim. İlk olarak Hextech Kassadin hem yükleme görseli olarak hem oyun içi görselleri olarak çok tatlı olmuş bence. Hextech teması aşırı yakışmış gerçekten. En iyi Hextech kostümlerinden biri olmuş bence. Son dönem sıkça Nocturne oynayan bir insan olarak Nocturne'ün böyle dayak yemesine, hatta yere yatılıp ağzına bir Kassadin bıçağı sokulmasına e, biraz alınmadım diyemem. Yani siz ne hakla böyle bir ayrımcılık yapıyorsunuz? Bu Kassadin Nocturne'ü neden dövüyor? Niçin? Bunun açıklaması nedir? Splash Art'ında bile Nocturne'le savaşıyor. Ee, hem Hextech kostümü Nocturne'ünkinden güzel olmuş. Üstüne bir de Nocturne'ü Kassadin'e dövdürmüşsünüz. Ee, kesinlikle alındığımı söylemeliyim sevgili Rito. Onun dışında efektleri dediğim gibi bence tam oturmuş şampiyona, ultisi multisi her şeyle tertemiz bir Hextech kostümü olmuş. Kassadin severler hayırlı olsun. bin üç yüz elli R P karşılığında Cadılar Bayramı temalı Balkabağı Prensi Amumu yakında geliyor olacak. Balkabaklarının üzerine şampiyonların Braum'un falan suratını çizmiş arkadaşı varmış gibi hissetsin diye geri dönüşünde bir örümcek kovalıyor. Çünkü zaten diğer Cadılar Bayramı kostümü de Elise olacak, ondan birazdan bahsedeceğiz. Böyle hayaletsi bir zinciri var efendim. Ağladığında gözyaşı yerine şeker döküyor Cadılar Bayramı temasında. Ulti efektini ben beğendim. O bir anlığına korkunç hale bürünmesi şeker durmuş bence. Onun dışında renk skalası çok benlik olmasa da hoş bir Amumu kostümü Amumu severlere duyurulur. bin üç yüz elli R P'lik Cadılar Bayramı Elise'imiz var. Ee, diğer cadı kostümlerinde olduğu gibi yine şu yeşil e, gizemli göz ve sivri uçlu mor şapkalar üzerinden gidilmiş. Tema Elise'e bence gayet yakışmış. Özellikle örümcek formundaki görüntüsünü ben beğendim. Şöyle efektlerini hızlı şekilde göstereyim size. İlk gördüğümde bu arada Evelynn kostümü zannettim bunu uzaktan. Hani hem topuklular öyle bir duruş falan. Ee, ama Elise kostümüymüş ve tema olarak da yakışmış. Bakın o dediğim yine yeşil gözler, mor sivri uçlar mevcut ve hoş, değişik bir kostüm olmuş yani, beğendim ben. Bu da Elise severlere hayırlı olsun. Elise'in gayet güzel olan kostümlerine bir tanesi daha eklenmiş oldu. Bir modern seçenek gelmiş oldu. Bu kadarla kalmıyoruz. Daha fazla Cadılar Bayramımsı temalı kostümümüz var ve biraz tekrar eden bir şekilde Minik Şeytan Teemo'nun yanına Minik Şeytan Fizz'i görüyoruz. Üstelik ultisinde de Teemo'yu fırlatıyor zaten, onu şimdi göstereceğim. <laughs> Dönüş animasyonunda ben de ilk defa e, alıcı gözle baktım. Fena değilmiş.
Ya ikisi de Yordle. İkisi de gerçekten çok sinir bozucu şampiyonlar. Ama hani o Teemo'ya özel güzeldi sanki ya. Hani böyle Teemo çok sevimli görünüyor ama aslında şeytan esprisi Teemo'ya özel bence güzeldi. Onun e, şimdi Fizz'le paylaşılıyor olması benim çok hoşuma gitmedi. Ama en azından Teemo kendini gösteriyor gördüğünüz üzere. Ulti ile beraber ortaya çıkıp şampiyonlara yemeğe hazır şekilde geliyor. Isırma animasyonu falan da bayağı güzel olmuş. Kötü bir kostüm demiyorum. Gerçekten güzel bir kostüm. Teemo tarafıyla eğlenceli bir kostüm ama sanki bu, bu geyik hani Teemo'ya özel kalmalıydı gibi hissediyorum. Uzay Serüveni serisi geri dönüyor ve bu şampiyonlardan bir tanesi Aatrox gerçekliği yararak back atıyor olmasını bayağı beğendim. Nereden baksan kral hareket. Adam geri dönmek için fiziksel alemi böyle kılıcıyla bölüyor. Hoş bir dönüş animasyonu olmuş. Bunun dışında ben genel olarak bu serinin renklerini çok beğenmiyorum ama efektlerinin güzel olduğunu itiraf etmek zorundayım. Ee, şöyle Aatrox ulti attığındaki kanatları olsun. İşte bu gördüğünüz efektlerin renkleri olsun. Bak şu geçişler çok güzel mesela. Müthiş. Şu geçişler müthiş. Bu renk akışlarını tertemiz yapmışlar. Ben modeli ve renklere bayılmadım. Uzay kostümlerini genel olarak sevmiyorum. Zevk meselesi, beni yargılamayın. Kostüm puanlarken de uzay serüvenini biraz aşağı koydum diye zaten flame yemiştim. Bakınız kanatları falan gayet güzel. Aatrox yeterince gördüğümüzü düşünüyorum. Karma ile devam edelim. Karma'nın da efektleri çok güzel gördüğünüz üzere geri dönüş animasyonu müthiş olmuş bence. İyi de öldür hakkını yeme. Temayı sevmesem de animasyonlarda çok iyi iş çıkarmışlar. Şöyle diğer yeteneklerini görelim biraz. Kalkanı falan çok iyi olmuş. Kafasında böyle güneş gibi dönmesi onun. Ulti basıldığında o güneşin parlaması ve işte böyle yörüngesinin gösterilmesi falan detaylarıyla muazzam bir kostüm olduğunu itiraf etmek zorundayım. Karma'nın en iyi kostümlerinden olmaya aday diyebilir miyiz buna ya hatta? Şu an böyle bir biraz daha yakından baktım da gerçekten çok iyiymiş kostüm. Saygılarımızı sunuyoruz müthiş Karma kostümüne ve Kha'Zix'e gidiyoruz. Kha'Zix'in en önemli özelliği belki de e, evrimleştikçe böyle iyice ilginç olması, işte pençelerinin parlaması, ne bileyim kanatları falan şeklindeki değişiklikler güzel yansıtılmış. E, kostüme çeşitlilik katmış. Geri dönüş animasyonunda Bard micinleri, <laughs> başında ödül olan Sona'yı falan görüp sonra küçük bir öfke krizi geçirdiğini görüyoruz Kha'Zix'in. O kadar videolarını izliyoruz. Skin Spotlights'a şöyle bir selam çakalım. Bizim için bu videoları kaydetmiş olan, yani bizim için değil ama sonuçta videoları kaydetmiş ve şu an tadına bakmakta olduğumuz kanal. Efektleri ekranda gördüğünüz gibi. Renklerde benzer bir tema kullanılmış, sadece bir tık daha karanlık olacak şekilde.
Evrim geçirişler var mı diye bakıyorum. Ah bak, pençelerini geliştirdi şu an mesela. Pençeleri daha sivri, daha korkunç olmuştu az önce dikkat ettiyseniz. Böyle böyle farklı evrimlerde e, yine kostümün daha güzel görünen noktaları oluyor. Kazik severlere duyurulur. Zaten maç içerisinde gösterdiğim Sivir, neden Sivir seçtiysem o kadar öne çıkan bir kostüm bile değil ama aklıma Sivir geldi, onu aldım. Onun da bıçağının tasarımı bence güzel olmuş, onu beğendim ama kostümü yine renklerine, modellerine şahsen bayılmadım. Aa, en sevdiklerimden birine geliyoruz birazdan. Şunu hızlıca görelim, zaten çok bir şey yok Sivir kostümünün açıkçası. Ama Sivir'in de yine güzel modern bir kostümü olmuş oldu. Oynayanlarına hayırlı olsun. Twisted Fate'in efektlerini bayağı beğendim ben. Ee, kart seçim görselleri falan gerçekten güzel olmuş bence. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Hey, Bard Micini mavi kartı çaldı. Bard Micini kartlarla besleniyor. Ne oluyor şu an? Değişik bir geri dönüş animasyonu. Uçan kartlar güzel. Seçilen kartlar güzel. Böyle kırmızı kırmızı bir garip olmuş ama büyük ihtimal renk paketi de olacaktır. Efektleriyle akan bir kostüm. Renk paketlerinin nasıl olacağını merak ediyorum. Sanırım birçoğunun renk paketi opsiyonu olacak. Dolayısıyla bu gördüğümüz kırmızılardan, morlardan çok farklı renkler seçebileceğiz şampiyonları. Bu da efektlerinin güzel, normal modelinin de renk değiştirilebilir olması açısından çok güzel bir şey bence. Atıyorum Twisted Fate'im kırmızı değil mor olsun istiyorum ama bu müthiş efektlerden yararlanmak istiyorum. Ultisinin animasyonuna falan bak. Güzel kostüm. Evet, bunlarla beraber sihirdar simgeleri, totemleri vesaire de gelecek. T F T ödülleri falan bu şekilde. Dükkanı da zaten gösterdim. Ne düşünüyorsunuz yeni dükkan hakkında? Birçok negatif yorum gördüm Instagram'da ama her seferinde böyle oluyor. Yeni ejderlerde de aynısı oldu. Balkonlarda da aynısı oldu. Bilmem kaç sene önceki orman değişikliklerinde de aynısı oldu. Yeni Sihirdar Vadisi'nde bile benzer yorumlar gelmişti. Oo, bilgisayarımız kasacak, LoL oynuyorduk onu da oynayamayacağız artık falan diye. Değişim kabullenmesi her zaman zor fakat e, genelde iyi sonuçlanan bir şey. League of Legends'ın eşya sistemi çok antik bir sistemdi gerçekten ve bir yeniliğe ihtiyaç duyuyordu. İhtişamlı eşyalarla beraber bakalım işler nasıl olacak. Zaten altı haftalık bir test sürecinden geçecekler, yolda bayağı bir değişecekler. İzlediğiniz için teşekkürler. Akşam onda yayına bekliyorum hepinizi. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Mua.